Merhaba, ben Begüm Şardan. Mimarlık Podcast'in ellinci bölümünü dinliyorsunuz. Hoş geldiniz. elli bölümdür beni dinlediğiniz, hikayeme ortak olduğunuz için teşekkür etmek isterim öncelikle. beş yüzüncü bölümlerimiz olsun birlikte. ellinci bölüme gelmesi biraz manidar olmuş ancak bu bölüm biraz terapi tadında olabilir. Baştan uyarıyorum. Çünkü bunları paylaşmaya ihtiyacım var gibi hissediyorum. Hem ben paylaştıkça siz kendinizden bir şeyler bulabiliyorsunuz, bağ kuruyoruz. Hem de bana gerçekten iyi geliyor ve bir günlük gibi oluyor aslında. İlerleyen zamanlarda şimdiki psikolojime dönebiliyorum ve biraz iç muhakeme gibi de oluyor. İki gün önce Instagram storylerinden de paylaştım. Belki görenleriniz vardır. Bölüme taşıyıp taşımama konusunda kararsızdım. Ancak işte buradayız. Bir süredir ama özellikle son bir haftadır bende ağır bir bıkkınlık hakim. Orada da söylemiştim. Bu sahip olduğum nimetlere şükretmediğim anlamına gelmiyor. Ancak yalan yok. Hani daha bir şikayetçi modumdayım. Söylenme gibi de değil ama. Hayal ettiğim şeyleri irdeleme, sıkışmış hissetme, belki bir tutam yetersizlik hissi bunların içeriğini oluşturabilir, bilmiyorum. Bir yandan ailem de farkında bendeki bu ruhsuz memnuniyetsizliği. O nedenle türlü türlü şekerlikler yapmaya çalışıyorlar ama durumun onlarla alakası yok. Yapabilecekleri bir şey de yok. Ama sanırım ebeveynlik böyle bir şey. Şükrettiğim kısımlarda sağlık konusuna ek projemin olması, sizinle olan iletişimimiz gibi şeyler yer alıyor. Yetersiz hissettiğim kısımlarsa oradan nasıl görünüyor bilmiyorum. Ancak hala bir düzen oturtamamış olmamdan geliyor. Kendi işimi yapıyorum. Yapma konusunda da kararlıyım. Ama sabit, fiziksel bir ofisim yok. Full time evden çalışamıyorum çünkü ailemle yaşıyorum. Kendi evime çıkamıyorum çünkü bulunduğum muhiti çok seviyorum ve burada tek başıma eve çıkmaya yetecek bir bütçem yok. Ev arkadaşıyla yaşamak için çok huysuzum. Onunla yaşayacağıma ailemle kalırım diyorum. Ofis için de aynı şey geçerli. İstiyorum ki kendi evim olsun, oradan kendi ofisime gidip geleyim. Muhiti belli, işlerim olsun, huzurum olsun, böyle böyle gitsin. Ama şu an o kadar hayal ki, yani manevi olarak hep oradayım. Ancak maddi olarak yakınından geçmiyorum. Hep büyük hayaller kurmayı severim. Aynen de devam ediyorum. Orada bir sıkıntı yok. Ama sanırım sıkışmış hissediyorum. Dilovası'ndaki şantiyemi biliyorsunuz. Haftanın neredeyse her günü oraya gidiyordum. İşveren de babam olduğundan orada bulunan geçici ofisteki bir oda benim olmuştu. İşlerimi oradan yürütüyordum. Ki yüzde doksanı oradaki şantiyeyle ilgili oluyordu. Ancak geldiğimiz noktada orada sadece mobilya işi kaldı. E, mobilyacı evime yirmi dakika mesafede.
Dilovası'na git gel. Orada orayla ilgili olmayan işleri yap. Bu sefer o da beni yormaya başladı. Hani gidiyorum ama gitmesem de olur gibi. Sonra dedim ki orayı ofis gibi kullanıyorum sonuçta. E, evden çalışamıyorum. Böyle düşün Begüm. Çok da negatife düşme dedim. Ancak bir yandan İdealtepe'de bir şantiye var. Oraya da gidip gelmelerim başladı. Başka bir iş için karşıya geçip dönmem gerekiyor. Öbür yandan mobilyacı derken ben Dilovası'na gidene kadar yolda kaybettiğim üç saati çok daha verimli kullanabilirim demeye başladım. Ne yapsam bir türlü bilemiyorum ama. Sonra fark ettim ki kardeşim kendi ofisine çok da sık gidemiyor. Sosyal medyayla uğraşıyor ve sürekli çekimleri var. Çoğu zaman ben kullanıyorum onun ofisini. Ama tamamen oraya geçmeye niyeyse bir gönlüm razı olmamıştı. Yine yetersizlik kısmı çalışıyor orada sanırım. Hani iki aya otuz iki yaşına gireceğim ve kendi evime çıkamıyorum. Ofis kiralayamıyorum gibi bir girdaba girdim. Ve yalan yok yani, hani koyuyor insana. Tamam aç değilim, açık da değilim çok şükür ama babişko bana şunu al yap diyecek biri de değilim. Olmadım, olamam da gibi. Onun yerine her gün piyango çıksa keşke diye dua edip bilet bile almayan saçma bir yerdeyim. Öbür taraftan hayatımda her şey bir garip, bir değişik, ne bileyim. Hani çoğu zaman bu konuda dahil diyorum ki benim kontrolümde olabilecek ne var? Ona odaklanayım. Kontrolüm dışındaki şeyler için ben zaten bir şey yapamam. Salmak durumundayım. Böyle böyle akışta kalmaya her gün biraz daha alışır oldum bence. Ama hala büyük bocaladığım yerler var. Bu hafta cidden bir garipti mesela. Uyanamadım, sürekli yorgunum, hiçbir şeye motivasyonum yok. Sadece sevdiğim birkaç kişiyle vakit geçirdim ve onlarla şarj oldum diyebilirim. Onun dışında sürekli evde yatmak istedim. Bir de çalıştım. O da zaten zorunda olduğum için. Yetişkinlik hayatı tam da bu işte. İyi hissetmiyorsunuz ama iş beklemiyor. O yüzden çalışmak zorundasınız. Bazen iyi geliyor ama bazen de hele ki bizim gibi kreatif bir sektördeyseniz yandınız. Kafanızın tertemiz olması lazım ki üretin. Yoksa asla bir şey çıkmıyor. Böyle böyle kendimi zorlarken baktım sonu gelmiyor. Şimdi söyleyeceğim size alakasız gelebilir. Ancak dedim ki Begüm, şekeri kesiyoruz. <laughs> Ne alaka diyenleriniz olacak. Ancak ben ne zaman şekeri kessem hayat neşem yerine geldi. Tam da o neşeye olan özlemden aslında. Sonra devam ettim. Dedim ki bir dakika, sen eskisi kadar hareket etmiyorsun. Çünkü enerji bulamıyorsun. Ama ufak ufak zorla kendini. Kalkınma planı gibi gör. Bir yandan da kafamda beni yoran şey ne? Dilovası'na gitmek mi? Ki tek o değil ama bir tanesi en azından. Bir yandan da babamla da paylaşmam lazım ama dert değil. Kardeşinin ofisini mi kullanmak istiyorsun? E herkes buna okey. Tamam o zaman. Tebdili mekanda ferahlık vardır. Ki bu cümle hayatımın cümlesi olabilir. Bir de böyle dene bakalım dedim.
Henüz denemeye başlamadım. Bölüm yayınlandıktan sonraki hafta başlayacağım. Tabii bu arada şöyle şeyler de var beni yoran, sıkan. Her yere o kadar çok eşya taşıyorum ki. Bakın hiçbir şey taşımasam valiz çantasıyla laptopumu taşıyorum bir kere. Tamam, arabam var çok şükür ancak her eve giriş çıkışım zannedersin ki yazlık açmaya gidip geliyorum. Bu olmasın diyorum ama ona da bir çare bulamıyorum. Sonra diyorum ki bak sabit bir ofisim olsa böyle olmazdı. Bu arada kardeşinin ofisinde niye bırakmıyorsun diyenleriniz olabilir. Bırakılabilecek bir durumda değil ne yazık ki. Ama olsun. Bir büyüktür sıfır. Buna odaklanmak lazım. Bir yandan da ne acayiptir ki sanki bu dönem beni bir şeylere hazırlıyor gibi hissediyorum. Çünkü iç sıkıntım çok büyük. Ha öyle dipte değilim aman. Milano öncesi yaşadığım depresyon gibi de değil. Ama cidden yeter dediğim bir noktadayım aslında. Üzgünüm yani. Mutsuz değilim ama memnuniyetsizim. Ve böyle olmayı hiç sevmiyorum. Ama bu duygular da hayata dair. Yapabileceklerim de sınırlı. Bu ruh hali nasıl ki beni yer değişikliğine ittiyse devamında bir şeyleri daha değiştirecek gibi. Biraz da o nedenle burada paylaşmak istedim. Tarihe iz düşmek gibi olsun aslında. Çok büyük bir şeyden bahsetmiyorum. Hayat ne getirecek asla da bilmiyorum. Ama dursun işte burada. Kim bilir? Ne acayip. Bir süre önce böyle işten güçten darlanmış, buna canının sıkıldığını gözlemlediğim birine bence hayatının en önemli dönemeçlerinden birinin hemen önündesin demiştim. Çünkü öyle cidden bence. Hani ne gelecekse ona göre yönlenebilir. Yurt dışı olur, şehir değişikliği olur, başka şeyler olur. Benim durumum o kadar büyük değil. Ancak o zaman bana da böyle bir iç sıkılmasının gelebileceğini hiç hesaplayamamıştım. Öyle büyük yurt dışı gelişmelerini de yaşayıp geride bıraktığımı düşünmekteyim. İstanbul'u bırakmaya da hiç mi hiç niyetim yok açıkçası. Ama bilmiyorum. Garip dönemlerden geçiyorum gibi hissediyorum. Annem böyle zamanlar için doğum sancısı diyor. Biraz öyle cidden. Ne doğuracağım onu da bilmiyorum ama bir sancı var. Orası kesin. Bu anlattıklarımı anlamanızı da beklemiyorum bir yandan. Anlaşılmak için değil, içimi dökmek için paylaşıyorum. Bencil bir yerden. Yoksa ne bileyim, aman şımarmış diyenler, bulmuş buluyor diyenler ya da ters taraftan beni gerçekten anlayanlar olabilir. Ama ben bunları düşünecek olsam o kayıt tuşuna hiç basmamam gerekir zaten. Oralarda değilim. Fakat bilin ki hayatta böyle bir şey işte. Roller coaster dedikleri şey. Şu anda biraz aşağılarda kalmış ve yavaşlamış hissediyorum. Belki önümüzdeki haftalarda ya da aylarda bir anda hızlanacağım ve etrafımda güzel çiçekler, kelebekler belirecek, ne bileyim. Ama kimse gelip demiyor tabii. Bak şöyle şöyle olacak canımın içi, sen boşuna sıkıyorsun kendini diye.
Gitmem gereken yola hayat beni elbet sokacak. Adım gibi eminim buna. Size de hep diyorum. Benim olanın beni ıskalama ihtimali yok. Bakın ne olursa olsun. Yok. Ben ne kadar şapşik davranırsam davranayım, Allah bana hiç yapmayacağım şeyleri sırf o kapıları açmak için yaptırabiliyor bazen. Bunu da çok iyi biliyorum. Teslimiyetim de tam. E o zaman ne kasıyorsun Begüm diyeceksiniz. Her şey ha deyince olmuyor. Farkındalık hep var ama işleme almak seneler alabiliyor bazen diyeceğim ben de size. Bir yandan da ulaşılmaz ya da hep başarılı, hep mükemmel, hep bilmem ne imajına inanmıyorum. Görün işte. Birçoğunuz beni başarılı atfediyorsunuz. Teşekkür ederim. Başarısız olduğumu da düşünmüyorum. Ancak hayat pek ona bakmıyor. Videoların, fotoğrafların çoğunda gülüyorum. Belki kahkaha atıyorum. Ama kötü zamanlar geçirdiğim de oluyor. Fakat o anları tabii ki kayda almıyorum. Aklıma bile gelmiyor. Bazıları onu da yapıyor. Ona da hayret ediyorum. Herkesin ama herkesin iyi zamanları kadar kötü zamanları olabiliyor. Çünkü insan olmak tam da böyle bir şey. Öbür türlüsü robot olurdu. Makine olurdu belki, ne bileyim. Ki zaten ikisi aşağı yukarı aynı şey. Ama makine daha havalı geliyor kulağa. Her neyse. Sonuç olarak içinde bulunduğum ruh halini paylaşmak istedim. Ne bir depresyon, ne bir dip nokta ama her şeyin çok da pembe görünmediği bir evre belli ki. Az önce Okan Bayülgen'in bir röportajını dinledim. Konuk olduğu bir programda sıkılmak iyidir. Sıkıldığınız zaman yeni şeyler üretirsiniz diyordu. Hatta sonrasında Rolling Stones ve Einstein'la destekliyordu. Onlar da sıkıldı ve üretti gibi bir yerden. Tam da öyle aslında. Neler olacağına hep birlikte tanık olacağız. Güzel şeyler olsun. Hatta o kadar güzel şeyler olsun ki Allah'ım cidden mi diye böyle sevinçten kafayı yiyeyim. İnşallah böyle durup durup şaşırayım falan. Öyleli. Bu dileğim sizin için de geçerli. Çünkü hak ediyoruz be dostlar. Vallahi hak ediyoruz. Hikayelerim bir kişiye bile ulaşabiliyorsa ne mutlu bana. O nedenle dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu sohbet benim mikrofonum ve sizin zihinleriniz arasında kalmasın isterseniz beni açıklamada bulunan Instagram hesaplarından takip edebilir. Kendi yolculuklarına ufak da olsa bir etkisi olacağını düşündüğünüz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Ayrıca bu podcast'i YouTube'da da yayınlıyor olacağım. Oradan da dinlemek isterseniz onun da linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Görüşmek üzere.